Sahibi ölünce bir ev nasıl ölür? Onu çekeceğim şimdi size. Buradan çökmüş. Umarım tepemize çökmez. Bir girelim bakalım içeriye. Eskiden neler varmış, nasıl yaşarmış insanlar. Görüyor musunuz? İçeride yaşanmışlıklar duruyor. Burası bir macir köyü, muhacir köyü. Neler kalmış? Eski tencere kapakları. Bir adet ilaç kutusu. Ampisit yazıyor. Ne işe yarar bilmiyorum. Alüminyum bir cezve. Bu balık yakalamak için aparat arkadaşlar. Kurşunu hala üstünde. Demek ki sahibi balığa da gidiyormuş. Tabii bunu kullanmak yasak, file deniyor buna. Elektrik sistemine bakıyor musunuz? Şu anki kullanılan boğat. Boğatın eski versiyonu. Tavan altları ahşap. Muhacir evlerinde en çok kullanılan, eski muhacir evlerinde, benim dedemlerin evinde de vardı, şeylerden biri. Buraya yüklük denir arkadaşlar. Şu orta yere yorganları sıralarlar. Burada da işte ıvır zıvır olur. Raflar, sergenler. Merak ettim, dolabı da açacağım. Evet, bir tane tencere kapağı burada da var ve Tribeksol diye bir ilaç kutusu. Sahibinin eskiden yaşlı olduğunun, son zamanlarında ilaç kullandığının kanıtı gibi. Buralarda şey yok. Evet, yüklükler böyle bir örtüyle örtülürdü. Burada neler var? Eski kilimler var. Bir saniye, gözüküyor mu? Evet, eski köy kilimleri. El dokuma kilimler. Yine tencere kapakları ve muhtemelen maşingada kullanılmış tepsiler. Altta da bir göz var. Evet, şu arkadaşlar bildiğiniz banyo. Yani evin içinde yatak odasının banyosu. Neye bastık? Ebeveyn banyosu gibi düşünün. Oh, arka duvar yıkılmış. Karşı tarafta düven derdik biz ona. Düvenler var. Bakın çakmak taşları var üstünde. Tarım aleti. Banyo o kadar küçük ki toplasan yarım metrekare ancak.
Şurası çökmüş. Ve diğer bir özellik raflar. Sergen derlerdi bunlara. Buraya ıvır zıvır dizilirdi. Eski gazeteler, bulmacalar filan var. Ve burada bir güzellik var. Yıkılan yerden yeni bir yaşam kurulmuş. Çok güzel bir kırlangıç yuvası. Öbür odalara da girelim. Burası muhtemelen yatak odasıymış. Aa, burada çok güzel bir ayrıntı var. Onu çekmesem olmaz. Bu ahşap arkadaşlar. Bakın. Buna eskiden turşu kurarlarmış. Bildiğiniz turşu yapılan bir şey bu. Adını unuttum şimdi. Ağaç oyularak yapılmış. Şimdiki gibi plastik bidonlarda değil. Sağlıklı ağaçlarda yapılıyormuş. Şuraya çıkalım. Biz yıkılan yerden girdik ama evin giriş kapısı bu. Normalde burayı kullanıyorlarmış girmek için ve hemen buraya, burası nasıl söyleyeyim, ardiye gibi odunları dizmişler. Kim bilir kaç yıllık. Şurada yine bir sergen var. Üzerinde yumak var muhtemelen. Çetik metik çorap örmek için tavalar duruyor. Burada hala çiviler var. Çeşitli kaplar, plastik. Güzel ayrıntılar yukarıda da var. Ben görüyorum buradan. Şunlar arkadaşlar, şu mesela ekmek, köy fırınına ekmek atarken ekmek atıp ekmeği sıcakken almak için. Şurada çok enteresan bir şey var. Bunu çekmem lazım. Evet. Buradaki yarığı görüyor musunuz? Bu da biraz böyle ovaldir. Evlerde su yokken bununla mahalle çeşmelerinden bakraçlar şu yarıklara takılıp çift bakraçla su taşınırdı. Orada da bir tane salça karıştırma küreği var. Şurada da bir tane takmışlar, fırın küreği derlerdi buna, ekmek atmak için. Evet, buraya bir askı yapmışlar. Askının, ooo, <laughs> asıl güzellik burada. Şu arkadaşlar, ahşap. Hayır.
Bu nedir bu? Çözdüm galiba. Evet, ahşap. Ahşaptan buraya askılık yapmışlar. Hatta şey bile kullanmışlar. Bu makara galiba. Evet, bunlar makara. Şey, ip sarılı, dikiş dikmek için dikiş ipi sarılı makaraları çivi çakıp askıya çevirmişler. Çok hoş. Burada inek zincirleri. Evet, bir oda daha var burada. Uy, tepemize çökmez inşallah. Burada bir tane, burası çok karanlık, eski kalbur var. Yine aynı yüklükten burada da var. Ve bir eşya dolabı. Şurada hala asılı bir gömlek. Anıları barındıran bir gömlek. Oh, ilginç. Yine kutular kutular içinde eski eşyalar ve çok eski bir AEG ütü. Bakın. Ben bu ütüyü çocukluğumdan hatırlıyorum. Dolapları açmam hoş mu bilmiyorum ama boş nasıl olsa rahatla açabilirim. Evet, öyle raf raf yapmışlar. Burada bidonlar, şişeler. Bunlar çok değerliydi eski köy insanları için. Çünkü yıl boyu yiyeceği turşuyu, biberi, domatesi, menemenliği bunlara dizerlerdi. Burası da bir başka oda. Yine raflar, sergenler. Şurada eski bir çanak. Detaya bakar mısınız? 2.10 YTL. Çok da eski bir şişe değil. Bu muhtemelen sonradan konmuş buraya çocukları tarafından filan. Burada harika bir yayık var. Bunun içinde yayık ayran yaparlardı. Yine kıyafetler, kıyafetler, raflar, sergenler ve burada her odada bir yüklük var yalnız, o ilgimi çekti bu evde. Normalde bir veya iki odada olurdu. Burada her odada bir tane yüklük var. Şurada eski bir alet var. Elpa Deluxe yazıyor. Nedir bilmiyorum. Şurada bir tane gaz lambası var.
Eski bir gaz lambası ve boş bir dolap. Ne olur ne olmaz diye kullanıma hazır ip. Öbür tarafta yıkık banyodan gördüğümüz düvenler de içeride. Muhtemelen yağış almasın, çürümesin diye buraya konmuş bunlar. Benim gözümde çok değerli şeyler. Bakın çakmak taşları. Bunun hayvanlarla çekilip bunlarla bildiğiniz bakla vesaire üzerinde gezdirilip yerinden çıkması sağlanırdı. Bir nevi eski tarım usulü biçerler olmadan önce bunlar kullanılırdı. Eski bir sepet dibi çıkmış. Evet, çeşitli hortumlar vesaire. Bu kadar. Çok ilginç. Her an ev üstüme yıkılacakmış gibi duruyor. Çıkayım artık. Ay. Odunlar bile hala duruyor işte. Şurada bir çuvalda muhtemelen kireç var. Evi badana boya yapmak için. Buradan girdim. Aynı yerden çıkayım. İşin garip tarafı mezar tahtaları var arkadaşlar. Evin içinde hazırlanmış mezar tahtaları. Hay be. İçime oturdu vallahi billahi. Yani böyle sahibi ölünce evde ölür ya. Sahibi öldükten sonra ev ölür. Tabii çok az tanıdığım, çocukken çok az gördüğüm bir akrabamın evi burası. Ne kadar olmasa insan hüzünleniyor. Bu evdeki anıları düşünseniz ya, muhtemelen 1870'lerde yapılmıştır bu ya da 1900'lerin başında. O zamandan beri bu evde son 15-20 yıla kadar yaşanıyordu. 25 yıla kadar diyeyim. 20-25 yıldır bu evde kimse yok ve evde ölmüş.
Son bir şey daha göstereyim de öyle çıkayım. Bu eski elektrik sistemi, bakın bunlar sigortalar ama ben size onu göstermeyeceğim. Eskiden bahçeye bunlardan ekerlerdi. Cibrisa, karafesleğen, cibrisa deriz biz muhacirler. Yukarıda da var. Bunlar bahçelere ekilme nedeni bahçeye çok büyük faydaları var. Yararlı böcekleri çekip zararlıları uzaklaştırıyor. Kadim bir tarım bilgisi. Başka bir videoda görüşünceye kadar. Bundan bu kadar. Geldiğimiz yerden çıkalım. Benim çocuklar. Allah'a emanet olun.